Sözü Esra Hanım'a vermek istiyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Büyük gurur bugün Betül Mardin'in ismi verilmiş bir seminerde kendisinin izlediği bir yerde konuşma yapmak çok heyecan verici. Hem emeği geçen herkese, teknik taraftaki bütün arkadaşlarıma hem de bütün konuşmacılara ben de teşekkür ediyorum. Sabahtan beri izliyorum. Çok da faydalandığımı söylemeliyim. Bana düşen bu on beş dakikalık tarafta ben aslında biraz itibarın içini nasıl dolduruyoruz ve buralarda bir gelişme kat ediyor muyuz? Bir değişim yaşanıyor mu? Ya da neler aynı, neler değişiyor? Bunlar üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Ee, aslına bakarsanız e, itibarın nasıl doldurulduğunu anlamak için belki de birkaç tane araştırma verisinden faydalanabiliriz diye düşündüm bugün. E, bir tanesi Türkiye'de e, Konda'nın yaptığı bir araştırma. Türkiye'de insanlara soruyorlar ve diyorlar ki Türkiye'nin geleceğinden neyi arzu ediyorsun? Beklenti nedir? yüzde yetmiş oranında adalet istiyorum diye cevap veriyor araştırmaya katılanlar. E, tabii bu adalet kavramı da çok geniş bir kavram. Herkesin hangi saikle adalet dediğini bilemeyiz. Ama adaletten, yani bu adalet kavramının neye delalet olduğunu anlamak için aynı grubun yüzde kırk oranında verdiği huzur yanıtından faydalanabiliriz. Yani huzuru getirecek bir adil ortamdan söz ediyorlar. Bu adalet hem hukuk sisteminde gerçekleşmiş olabilir, hem ekonomik düzende gerçekleşmiş olabilir, hem eğitim sisteminde gerçekleşmiş olabilir. Dolayısıyla insanlarımızın kendimizden de pay biçebiliriz. Huzurlu bir ortamda, adil bir ortamda yaşama arzusu var. Benzer araştırmalar yine devam ediyor ve Türkiye'deki insanlara bu kez de nasıl bir ülkede yaşamayı hayal ediyorsun diye soruluyor. Onlardan ülke ismi vermesi değil, bunu tarif etmeleri isteniyor. Ve insanların gene yüzde altmış yedi oranında tarif ettiği ülkelerin Batı Avrupa ülkelerine benzediği görülüyor. Bu da ne demek? Gene karşıdan bakıldığında e, ekonomik gücü olan, demokrasinin yani birkaç temel öğesini bir bünyesinde barındıran ülkelerden söz ediyoruz. Gene özlem aslında demokratik, daha huzur ve refahın yüksek olduğu yerlere doğru. Sonra gene benzer bir araştırma. Burada da insanlara dünyanın gerçek krizine ne olduğu soruluyor. Ee, korona mı, hatta küresel iklim krizi mi diye. Ve insanlar daha çoğunlukla küresel iklim krizinden söz ediyor. Yani koronanın bile geçeceğine inanmış, <clears throat> içinde bulunduğu bunca lanet ortama rağmen e, küresel iklim krizinin kalıcı ve büyük sorun olduğunu söylüyor. Şimdi bütün bu ortamın içerisinde değerlendirdiğimizde biliyorsunuz araştırmalar aslında e, istediğiniz taraftan okumak da mümkün. Ben daima pozitif taraftan bakma yanlısıyım.
E, bu ortamda insanların artık bunun içerisinde kendilerine dokunan bir şey olduğunu fark ettiklerini görüyorum. Ee, örneğin dünyada Amazon ormanlarını ben kalkıp kesiyorum diyen Bolsonaro'ya, hani o Amazon ormanlarını kesersen binlerce kilometre ötedeki Türkiye'de de akciğerlerimiz nefes alamaz olur tepkisi gelebiliyor aslında. Çünkü biliyorsunuz yani insanların e, kararlarını birkaç temel faktör, psikolojik faktör belirliyor. Bunlardan bir tanesi bir grubun dışında kalma endişesi. The fear of missing out diye açıklanıyor, işte FOMO diye kısaltılıyor. İnsanlar hep grupsal olarak davranıyor. Bireysel değil, grupsal hareket ediyor ve kararlarını gruplar dahilinde veriyor. Ünlü bir tane deney var, bin dokuz yüz kırklarda yapılmış Solomon Asch deneyi. Hocalarım zaten bilir, izleyiciler arasında da bilenler vardır. Solomon Asch deneyi de aslında bütün karar mekanizmalarımızı gene gruba uyumlanmak doğrultusunda verdiğimizi gösteriyor. Nedir? Bir gruba dahil edilen denek, gruba sorulan sorulara önce kendi özgür yanıtlarını vererek başlıyor ve bu yanıtlar sürekli grubun tamamının verdiği yanlış yanıtlardan ayrışıyor. Çünkü o zaten çok basit sorulara doğru cevaplar verirken bir süre sonra grubun ısrarla verdiği yanlış cevaplara katılma eğilimi gösteriyor denekler ve yanlış olduğunu bile bile başta endişeyle sonra kendinden çok emin bir şekilde yanlış yanıtı tekrar ediyor. Çünkü biz bir grubun dışında kalmaya kesinlikle tahammül gösteremeyen bir varlığız dünyada. Burada buna ekleyebileceğim bir başka veri de aslında insan ömrünün uzaması. İşte altmışlar, eski otuzlar, işte yeni kırklar, sonraki bilmem ne. Böyle hani insanların hep genç kalmaya daha uzun süre devam edeceği ya da yaşlılık döneminin çok uzun ama daha sağlıklı geçen, geçmişe göre bir dönem olarak adlandırılıyor. Bu da aslında bana gene psikolojideki bir deneyi hatırlatıyor. Biliyorsunuz kırık ayna deneyi diye bir şey vardır. Araba tertemiz pırıl pırılken bir mahalleye, kenar mahalleye park edilir. O araba öyle kalmaya devam eder. Ne zaman ki birisi yan aynasını kırıncaya kadar. Yan aynası kırılmış arabaya ondan sonra bütün mahalleli gene daha kötü davranmaya devam ediyor. Ben bunu parklar, bahçeler için hep savunurum. İnsanlar temiz bir yer bulduklarında temiz bırakırlar. Bunlar tuvaletler için hep şeydir zaten, alışılmış ifadelerdir. Yani bulduğunuz gibi bırakın gibi. Dolayısıyla aslında insanlara gene bu uyumlanma sürecinde yanlış giden bir şey olmadığı sürece ya da onlara bunun vaadi verildiği sürece doğru tarafta durmaya bir alışkanlık edinir. Uzun vadeli yaşadığımızda da, yani ortalamamız yetmiş iki yıldan doksan düşünüyorum. Şimdi bütün bu taraflardan baktığımızda birkaç e, bu e, alt veriyle baktığımızda gene Türkiye'de de biz birkaç toplumsal kırılmayla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Mesela kadın hakları, çocuk hakları, hayvan hakları, çevre konusundaki geliştirilen hassasiyetler ya da tüketici hakları gibi çok temel e, bir takım konular var. Bu konular gittikçe artık şeyin, insanların karar mekanizmalarında hem grubun içerisinde bulunmak hem de hani bunun içinde benim için ne var sorusunun cevabı noktalar haline geldi. Ne demek? Tüketici haklarını topyekun savunuyoruz. Çünkü yarın öbür gün kendi satın aldığımız bir üründe, hatalı bir ürüne, ayıplı bir ürüne ya da iade edile, edilme prosedüründe sorunlarla biz de karşılaşmak istemiyoruz. Dolayısıyla topluca bu konuda bir harekete katılıyoruz. Kadın hakları konusu da böyle. İnsanlar aslında artık trend şeklinde, gençler arasında cool olma şeklinde örneğin veganizm yayılıyor. Sürdürülebilirlik konusunda artık hiç kimse kolay kolay itiraz edemiyor. Ee, az önce Salim Bey çok güzel bahsetti. Halkla ilişkilerin içinde bulunduğu noktada da belki de halkla ilişkiler uzmanlarının elini güçlendiren bir nokta bu. Eğer siz etik tarafta durmak ve birlikte çalıştığınız markaları bu tarafta tutmak için çabalıyorsanız artık biz veriler destekliyor. Özellikle de gençlerin e, üzerinde yapılan araştırma sonuçlarıyla. E, bu eskiden bir şey kalıbı vardı, işte feminist kadınlar çirkin kadınlardır. Beden olumlama hareketini destekleyenler aslında şişmanlardır. Sadeleşme hareketini, yavaş modayı şey destekleyenler aslında alım gücü olmayanlardır gibi. Şimdi bu gerçekleri fark ediyoruz ki hiç de böyle değil. İnsanlar bizzatihi kendi özgür iradeleriyle etik tarafta e, hassasiyetler barındırarak durmayı tercih edebiliyorlar. Bu noktada da markaları bu şeye, yolculuğa birlikte yürütmek için gene halkla ilişkilercilerin, iletişimcilerin, iletişim danışmanlarının rolü olduğunu düşünüyorum. Şimdi gene markaların tercihinde ya da kurum tercihinde tüketiciler, vatandaşlar, bu aynı zamanda siyasete de uyarlanabilir, seçmen nasıl davranışlar gösterebilir gibi düşündüğümüzde bazı hijyen faktörler var. Artık seçeneklerimizin çok olması, gerçi yani seçim sistemi ve Türkiye için bunu söylemek mümkün değil ama markalar dünyasında seçeneklerimizin epey yaygın olduğunu görüyoruz. Yani bir gofret satın almak istediğinizde, bir markete girdiğinizde onlarca çeşit gofret alternatifiyle karşı karşıyasınız. Dolayısıyla bunun fiyatlaması, ambalajlaması, hangi markette bulunacağı vesaire gibi e, konular artık gerçekten hijyen faktörler. Her marka bunun zaten yatırımını yapıyor. Burada seçim artık Tüketici tarafında kendisinin e, bunun içerisinde hani what's in it for me'nin cevabını bulması gerekiyor. Burada da gene bu az önce bahsettiğim e, popüler e, ve hatta belki de popüler olmasından çok mutlu olmamız gereken bazı toplumsal hassasiyetler, sosyal faydalar, sürdürülebilirlik üzerine hareketler vesaire tercih sebebi oluşturuyor. Burada e, geçtiğimiz günlerde gene bir tartışmada konuşulmuştu. Tüketicinin tüketici gibi değil de insan olarak değerlendirilmesi noktası. E, çünkü markalar biliyorsunuz tüketici tarafından arkadaş seçer gibi seçiliyor. E, ne demek bu? Yani zaten marka çalışmaları da böyle yapılır. Bir insan karakteri giydirilir markaya. İşte kaç yaşındadır, hangi cinstir vesaire gibi. E, markaların da tüketicisine benzer şekilde yaklaşmasına ihtiyacımız var. Dolayısıyla karşılıklı bir arkadaşlık ilişkisine ihtiyacımız var. Çünkü İnsan duygusal bir varlık. İnsan bütün kararlarını duygusal noktadan veriyor. Rasyonel davranmıyor tahmin ettiğimiz gibi. O bizim kendimize biçtiğimiz çok güzel bir etiket. Hiçbir kararımız rasyonel değil oysa ki. Dolayısıyla duygusal bağ kurmak bu itibar şekillendirilmesinde de çok kıymetli bir nokta. Biz geçtiğimiz Mart'ta tam da pandemi yasaklarının işte bütün dünyaya yayılmasının vesairenin öncesinde Think Neuro ile birlikte bir nörolojik araştırma yapmıştık. İsmini de Nöro İtibar Araştırması demiştik. Bu dünyanın belki de ilk e, nöro itibar ölçeğiydi. Türkiye'de ilk yapıldığını biliyoruz. E, neyi araştırdık aslında? Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. E, itibar kavramının beynimizde bir karşılığı olduğu, ilkel zamanlarda bir kavram olduğunu biliyoruz. Ne demek? Ee, insanların beyninde, işte zaten bu nörolojik araştırmalar böyle yapılıyor biliyorsunuz. Beyin sinyalleri üzerine bir e, araştırma. İnsanlar itibarlı bir markayla, kurumla vesaire karşılaştıklarında beyinlerindeki yansıma, alınan sinyaller ödül aldıkları zaman, beğenildikleri, alkış aldıkları zaman hissettikleri ya da yaşadıklarıyla aynı. Dolayısıyla bu kurduğumuz duygusal bağ beynimizde de karşılık gösteriyor ki itibar da yine karşımızdaki kurumların, markaların bizimle kurdukları ilişkiyle, onları bizim nereye koyduğumuzla, kurduğumuz bağıyla, duygusal bağıyla doğrudan alakalı. Şimdi burada e, bu duygusallık içerisinde ve beynimizdeki karşılığı içerisinde değerlendirdiğimizde de kriz zamanlarında bir takım itibar, bu araştırma aslında şunu ortaya koyuyor ki krizler evet itibarı çok zedeliyor. Zaten biliyorsunuz işte C-level bütün yöneticiler tarafından e, itibarı riske eden bütün konular finansal sonuçlara karşılık geldiği için de çok ciddi bir risk kabul ediliyor ve önlenmesi gereken bir şey olduğu söylüyor. Sürekli bütün kurumlar kriz iletişim yönetimi üzerine atölyeler vesaireler düzenliyor, bir heyecan. E, ancak bu öncesinde alınması gereken önlemler aslında ihtiyacı, ihtiyaç duyuyoruz.
Şöyle ki bazı konular, bazı yatırımlar itibarımızı korumak için sigorta kavramı görüyor. Sigorta gibi hareket ediyor. Zamanında iyi bir itibar yatırımı yapmışsanız yaşadığınız krizlerden daha az etkileniyorsunuz, daha az yıpranıyorsunuz gibi. Burada şuralara aslında dikkat çekmek isterim. Sosyal medya, dijital iletişim, bu hızlı, herkesin gözünün markaların üzerinde olduğu dünya itibarı çok zediliyormuş gibi de yersiz endişeler de taşıyor. İşte tüketici hakları konusu çok gündeme geldi ama bir cost monster denilen bu canavar tüketici kavramıyla da karşı karşıyayız. Yani sosyal medyada ya da dijital dünyada markalar hakkındaki herhangi bir olumsuz içeriğin de itibar için bir kriz niteliği taşımadığı noktasında da anlaşmak gerekiyor. Bazı kavramlar modalaştıkça, trendi oldukça ve işte bu bir herkes hassasiyet gösteriyor, ben de hassasiyet göstereyim dendikçe bir de yanlış endişe ve gereksiz efor söz konusu olabiliyor. Buralarda da gene bu bizim ThinkNeuro ile yaptığımız araştırmadan aslında faydalanabiliriz diye düşündüğüm için küçük bir sonunda da buradan bahsetmek istiyorum. Burada aslında biz beş kavrama ayırabildik. E, itibarın şekillendiği, daha doğrusu itibarı sektör bazlı e, ölçeklendirebilmek için. E, bunlardan bir tanesi yenilikçilik kavramı. Bu markalardan gene hani insan gibi davranıyor ya, e, cesaretle aslında inovatif davranan, cesur davranan marka hareketlerinden söz ediyoruz. Bu yenilikçilik kavramı itibarı koruyan en temel kalkanlardan bir tanesi olarak göründü e, bu araştırmada. E, biz bunu şöyle yorumluyoruz aslında. Gene çok e, sektör profesyonellerinin çok iyi bildiği bir şeydir. E, insan ilişkilerinde de böyledir. Yeniyi deneyen, yeni bir şey yapmaya çalışan herkesi hata yaptığında affetme eğilimimiz yüksektir. Çünkü onun oraya nasıl bir yatırım yaptığını, nasıl çabaladığını görürüz, biliriz, takdir ederiz. Yaptığı bir hatada da deriz ki yani çok uğraştın ama belki bir dahaki sefere. Burada bizim bir affetme bug'ımız var. Dolayısıyla burada markalar için de benzer bir şey geçerli ki yenilikçilik kavramı kriz kalkanlarımızın en temeli. Diğer kavramımız dışa dönüklük. E, markaların dışa dönük, yani sempatik, samimi, tüketicisiyle karşısındaki insanlarla konuşan bir davranış göstermesi yine onun sektörel bazlı e, güçlü kalmasını, e, krizlere karşı, tabii ki krizin içeriği çok kıymetli ama e, krizlere karşı onu koruyucu bir kalkan görevi görmesini sağlıyor. Mesela bu dışa dönüklük kavramı fark ediyoruz ki mesela G S M operatörler için, telekomünikasyon için falan çok kıymetli görünüyor. Çünkü sürekli kendisiyle konuşan, iletişimde olan bir marka hayal ediyor tüketici. Diğer konu güvenilirlik. Zaten bu bütün literatürde vardır. Yani güvenilirlik, yetkinlik vesaire gibi. Güvenilirlik de gene e, nörolojik olarak da aldığımız verilerden bir tanesiydi. <clears throat> Buradaki kavram da gene aslında samimiyet üzerine vurgu yapıyor. E, diyor ki burada bir hani benim için burada çabaladığına, gerçek bir yatırım yaptığına, arkasında e, bir Ar-Ge çalışması olduğuna vesaire inandığımı gösterirse bir marka diye bir ifade kullanabiliriz aslında bunu dile döktüğümüzde bu veriyi. Burada da mesela atıştırmalık sektörü bizi şaşırttı en başta. Çünkü atıştırmalık sektöründe bir güven arayışı ve bunun bütün o diğer hijyen faktörleri dışında en çok etkisi olan faktör olduğunu gösteriyordu. Bunu da aslında şöyle yorumlamak mümkün. Gene o etiket okuryazarlığı, insanların yediği şeylere hassasiyet duyması, sürdürülebilirlik konusu, yükselen veganizm vesaire derken aslında e, atıştırmalık sektörüne bile ki en popüler, en havalı, cool, çok da hani basitlikle arada böyle ağzımıza adı üstünde atıştırdığımız şeyler için bile bir güven kavramı. Böyle maceracılık, karizmatik olmak, böyle biraz farklı olmak e, gibi değerlendirebiliriz. Buradaki etkileyicilik de aslında telekomünikasyondan yine beklenen ayrıştırıcı bir kavram olmuş. Burada da şunu görebiliriz belki yorumlarken, bazı sektörler çok temel şeyleri zaten birbirinin aynısı olarak veriyor. Az önceki gofret örneği gibi aslına bakarsanız. Telekomünikasyonda da şöyle ülkemize dönüp baktığımızda üç aşağı beş yukarı herkes benzer paketleri farklı isimlerle sunuyor. Altyapılar benzer gitmek zorunda kalıyor. E, buradaki ayrıştırıcılık aslında oradaki macera tutkusu, benimle kurduğu ilişkiyi bu taraflardan bir heyecan verici bir yere taşıyabilmesi ihtiyacı gibi. Son e, şeyimiz, ölçeğimiz ise yetkinlik. Bu zaten itibarın olmazsa olmazı bir faktördü. Buradaki şaşırtıcı sonucumuz bizim şampuan markalarından mesela yetkinliğin çok ekstra e, kalkan olarak kabul edilmesi verisi oldu. E, çünkü biliyorsunuz şampuan reklamları tamamen hani işte şeye yani markaların kendini konumlandırması, daha işte güzel saçlar, havalı görüntüler vesaire üzerine konumlanırken aslında insanların beynindeki nokta, gerçek noktayı harekete, harekete geçiren şeyi gerçek etkisi olduğunu görüyoruz. Yani içeriye dikkat etmenin aslında ciddi bir şekillenme geçirdiğini fark ediyoruz. Bütün bunlar, yani çok kısaca bahsediyorum tabii, derin bir araştırma ama aslında özetle şunu söylemek istiyorum. İtibar kavramı hem nörolojik olarak insanın beyninde duygusal bağla şekillenmiş bir kavram, hem de dönem içerisinde, zaman içerisinde atfettiğimiz ve bizim ihtiyaç duyduğumuz ve hatta o beyindeki itibar noktalarını tetikleyecek kavramların değiştiği de organik bir kavram. Dolayısıyla her dönem, her kurumun, her markanın itibar üzerine yaptığı bütün yatırımlarda bu noktalara dikkate alması, insanların beklentilerini, ihtiyaçlarını doğru kavraması, gündemdeki konuları doğru takip edip o gündeme kendi markası uygun mu değil mi doğru tartması, yersiz e, şey, heyecanlara kapılmaması ama üstünde durması gereken temel kavramlar noktasında da doğru iletişimcilerle birlikte iyi bir yolculuk sürmesi e, ihtiyacı olduğunun altını çizmek istiyorum. E, bu şeye e, kadercilik bizim toplumumuzda çok yaygın biliyorsunuz. Hiçbir e, markanın, kurumun bu noktada kalmaması noktasında da bir e, son sözüm olsun. Sofokles'in bir lafı var. Kader harekete geçmeyen kişiye asla yardım etmez diyor. Harekete geçiriciler bence iletişimciler. Herkesin o noktada yanına iyi bir destekçi, iyi bir danışman almasına ihtiyaç var. Genç arkadaşlarımın da buna soyunması konusunda onları yüreklendirmek isterim. Ne zaman isterlerse detaylarını da konuşmak arzusundayım. Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim Esra Hocam.